Ziraat Türkiye Kupası'nda son dakikada altyapısından yetiştirdiği Ramazan Civelek'in frikik golüyle kaybeden Sarı Lacivertlerde ilk giden isim belli oldu. Ve Fenerbahçe'de uzun süredir kadro dışı bırakılan Sinan Gümüş Süper Lig'de kaldı. Sarı Lacivertliler sezon başında sözleşmesini feshetmeye yanaşmayıp altı aydır kadro dışı konumunda olan yirmi yedi yaşındaki hücumcunun transferi için Antalyaspor'la anlaştı. Fenerbahçe Sinan Gümüş'ün sonraki satışından yüzde elli pay alacak. Birçok talip olmasına rağmen Nuri Şahin'in ısrarıyla tercihini kırmızı beyazlardan yana kullanan Sinan, Akdeniz ekibiyle iki buçuk yıllık sözleşme imzalayacak. Emre Belözoğlu'nun sportif direktör olarak görev yaptığı dönemde Fenerbahçe'ye transfer olan Sinan Gümüş zor bir dönemden geçti. Yaz transfer döneminde Fenerbahçe'nin Karagümrük'e yollamak istediği yıldız futbolcu Antalyaspor'a geri dönmek istediğinde yönetimin olumsuz yanıtıyla karşılaşmıştı. Nuri Şahin'in ısrarlı talebi sonrası harekete geçen ve transferi bitiren Antalyaspor transferi kısa süre içinde duyuracak. Hatta Sinan Gümüş formayı bile giydi. Galatasaray'da geçirdiği beş yıl sonrası Genoa'ya transfer olan ve burada sadece üç maça çıkabilen Sinan, Ocak iki bin yirmide, Ocak iki bin yirmide geldiği Antalyaspor'da yeniden doğmuştu. Kırmızı Beyazlar'da çıktığı on üç maçta beş gol, bir asist yapan solak oyuncu sergilediği performansın ardından Fenerbahçe'ye imza atarken Sarı Lacivertler'deki ilk sezonunda yirmi maça çıktı ve üç gol, bir asistle skora katkı sağlamıştı.